Mustafa Uygur ile İlmi Sima kanalından merhaba. Bugün sizlere trafikten tutun da evlilikten, güncel hayatımızdaki birçok konuyla ilgili bilgiler paylaşacağız. Bugün kanalımıza çok değerli Damla Keskin hocamız konuğumuz oldu. Bugün öyle hissediyorum ki konuğum kendisi ama ben ona sanki konuk olacağım. O bana soruları soracak. Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş buldum. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dileyelim. Şimdi biz bugün Mustafa Hoca ile yayından önce aslında ilmi sima ile ilgili ben çok da meraklıyım ve birçok konu sordum, birçok şey de merak ettim. Özellikle evliliklerle ilgili. Hatta bunu Instagram'da paylaşacak hocam. Kimler iki evlilik yapar diye çok kritik bir konu var. Ama onun haricinde de ben bugün hocama şeyi, böyle insanlar biraz gergin bir dönemden geçiyor sanki. Trafikte de böyle çok değişik davranışlara şahit oluyorum hocam dedim. Aslında bunun ilmi sima ile bir ilgisi var mıdır dediğimde çok değişik cevaplar geldi bugün yine bana. Hocam sorayım mı sorularımı?
Buyurun hocam.
Evet, aslında ilk biraz önce de sordum ve merak ettiğim konu şeydi. Bizim trafikteki kullandığımız arabanın modeli, şekli ya da işte oradaki davranış şeklimiz bize, bizim hayatımızla ilgili, bizim psikolojimizle ilgili neleri yansıtır? Yani ben bir insan trafikte şöyle gidiyor diye yorum yaparsam onun aslında psikolojisiyle ilgili ya da davranış şekliyle ilgili neyi yorumlarım?
Hocam şöyle söyleyeyim. Kişilerin kendilerini en güçlü hissettikleri alan hakimiyetin kendilerinde oldukları alandır. Trafikte araba kullanırken direksiyon tamamen o şoförün kontrolünde. Yani onun bütün zihinsel kurulumu, duygu durumu arabayı kullanım şekline birebir yansıyor. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bazı kişiler araç kullanırken trafik tıkanıyor, sol şeride geçiyor, sol şerit tıkanıyor. Sağ şeride geçiyor, sağ şerit tıkanıyor. Orta şeride geçiyor, orta şerit tıkanıyor. Bu o kişinin ileri görüşlü olmadığını gösterir. Bazı kişiler kural tanımaz.
Hocam bir dakika ya, ileri görüşlü derken nasıl yani? Şimdi şey gibi mi, nasipsiz gibi mi? Hani sağ şeride girdim burası tıkandı, sola girdim burası tıkandı. Yani ileri görüşlülük burada bu mu yoksa hani biraz daha sonrayı görememek mi?
Hocam aynen öyle. Bunlar sadece trafik açısından değil, o trafik işin bir parçası.
Hı hı.
Ama hangi parçası? Kişinin tamamen konulara hakim olduğu, kendi zihnini tamamen yansıttığı bir alan olduğu için trafikten örnek veriyoruz.
Hı hı.
Eğer ki trafikte sağa geçiyor, sağa tıkanıyor, sola geçiyor, sol tıkanıyorsa bu kişi hayatında hangi işi yaparsa yapsın bir adım sonrasını göremiyor demektir.
O çok riskli bir şey değil mi? Yani bir iş yaptı, sonrasını göremiyor. Göremediği için aslında sonrası bir hani güzel bir sürpriz de olabilir, bir uçurumdan aşağıya bir düşmek de olabilir.
Hocam zaten normal hayatta yakınlarınız içerisinde bu tarz kişiler var ise hayatlarına bakın. Girdikleri işlerde pek kolay kolay başarılı olamazlar.
Neyi tutsam elimde kalıyor dediğimiz şey.
Ben bahtsızım der, basiretsizim der, hep bu şekilde oluyor der.
Hı hı.
Esası onun zihinsel kurulumuyla alakalı, ileri görememesiyle alakalı hocam.
Hı hı. Peki hocam, Bir de böyle şey var ya, mesela ben bunun çok parayla ilgili olduğunu düşünmüyorum. İşte kimisi çok büyük araba kullanmayı seviyor. Kimisi işte çok küçük araba, böyle işte kısa olsun, önümü göreyim, arkamı göreyim. İşte kimisi böyle daha uzun olsun, daha büyük olsun. Şimdi bu böyle hani parayla ilgili olduğunu çok düşünmüyorum. Adamın çok parası var ama yine işte şey yapabiliyor. Çok böyle minik bir araba kullanabiliyor. Yani biz böyle genelde tank gibi falan bir araba görelim deriz ya, işte çok parası var böyle olsun. Bunu neyle ilişkilendirebiliriz?
Hocam genellikle verici olmayan kişiler küçük araba kullanırlar.
Aa,
Daha böyle zihinsel yapısı muhalefette kalan insanlar biraz daha küçük araba kullanırlar. Büyük araba sığ görüşlü.
sığ görüşlü mü yani? Biraz şimdi.
Biraz şimdi o kadar tabii şey yapmayalım ama esası mesela birileri yapar, birileri eleştirir ya.
<laughs> Hı hı.
Eleştiri noktasında kalanlar genelde küçük araba kullananlardır. İşte bu da aynı işi görüyor der iş dünyasında. Ne gerek var o kadar masraf yapmaya, o kadar büyük araç kullanmaya ya da o kadar yer işgal etmeye ya da o kadar para vermeye. Esası bunun para vermekle alakalı
Aslında zihin dünyası çok böyle bir kalıbın içinde ve kendi özel hayatında da bu kalıplarla biraz daha yaşıyor diyebilir miyiz?
diyebiliriz hocam. Bu tarz kişiler genelde zaten hani fizyonomisinden de kendini belli eder. Bir kişinin
Hı hı.
cömert mi yoksa çok verici mi olduğunu birçok noktadan görebiliriz ama hani burun yapısından da görürüz. Eğer ki burnu şöyle baktığınız zaman delikleri çok böyle çok yapışıksa birbirine bu kişi verme noktasında birazcık zayıftır. Dolayısıyla bu kişiler küçük araba daha ziyade tercih ederler.
Hocam şimdi herkes evde koştu, camdan bakıyor bizim araba <laughs> büyük müydü? <laughs> Benim eşin araba büyük müydü, küçük müydü? <laughs> Bu burun deliğini kaldır diye. Bu arada çok nokta atışı şeyler, bana da bireysel olarak söylediği şeylerde kesinlikle yayın öncesi aslında bunu konuştuk. Nokta atışı yani dedik. Her şeye böyle direkt bu kadar uyuşabilirmiş. Gerçekten çok dikkat çekici ve ilgi çekici geldi bana Mustafa Hoca'nın ilmi sima bilgisi aslında çok derinlerde ya da çok yükseklerde diyebilirim. Ben de bugün bunu anlamış oldum.
Teşekkür ederim estağfurullah.
Bir de hocam şey var ya, böyle sürekli korna çalanlar var ya, gerçekten hani pes dedik artık diyeceğim yani. Şimdi herkes, izleyiciler de aynı şeyi söyler de işte bu korna çalanlarla ilgili ne dersin?
Hocam şöyle, şimdi bu mesleği gereği çok sık korna çalanlar var.
Hı hı.
Hani taksici kardeşlerimiz, dolmuşçu kardeşlerimiz. Bunlar hani müşteri hissettikleri zaman bir korna çalıyorlar, kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Bu meslekle alakalı. Ama bunun dışında gerekli gereksiz sık sık korna çalanlar var.
Evet.
Hocam onlar kısaca çocukluklarında böyle oyuncak arabası olmamış olanlar ya da babasının arabası olmayıp da onun koltuğuna binip şöyle kornaya keyifle basamamış olan insanlar.
Ha,
Kısaca çocukluklarını tam olarak yaşayamamış olan insanlar diyebiliriz.
yaşayamamış olanlar. Kadınların çoğuna yani kız çocuklarına bize araba falan alınmıyordu.
Zaten bayanlar da İlk fırsatta kornaya bile uzun uzadıya <laughs> basıyorlar hocam.
En çok onlar basıyor. <laughs> Bir de uzun uzun basıyorlar.
Evet. Dolayısıyla hani onları ben gördüğüm zaman birazcık daha gülümsüyorum.
Hanımlar kızmayın bize. <laughs> Ben sizden yanayım hep. Hatta bir dakika, şimdi ben hanımlar için bir soru sormak istiyorum ya.
Buyurun.
Şimdi hemcinslerime burada bir ayrımcılık yapmış olayım aslında bu şeyde, programda. Şimdi hocam birisi evlenecek. Yeni tanışmış adamla da yemeğe çıktı. Trafikte gidiyorlar. Bu evleneceği ya da işte ilişkiye başlayacağı kişiyle ilgili o kişinin mesela araba kullanma şekli, ne bileyim işte hızlıdır, yavaştır. Şimdi modeli anlattın. Sağa gitti, sağa tıkandı, sola gitti, sol tıkandı. Adam basiretsiz, kızlar kaçın hadi dedik yani şimdi. Öyle de demeyelim de işin şakası. Şimdi sağa sola anlattık. Arabanın büyüklüğünü, küçüklüğünü anlattık ama o kişinin arabayı kullanma şeklinden de mesela şeyi algılayabilir miyiz? Hani ben bu kişiyi hayatıma alacağım ama evleneceğim ya da işte sevgili olacağım ama ne şekilde, hani davranış şekli nasıl, psikolojisi nasıl, bunları biraz algılayabiliyor muyum?
Şöyle, şimdi az önce hani sağa gidiyor, sağa tıkanıyor, sola gidiyor, sağa, burayı anladık zaten.
Hı hı.
Şimdi arabanın bir de mesela konforu da çok önemli. Konforlu bir arabaya binen bir kişi size konforlu bir hayat sunar.
Hı hı. Aa,
Eğer ki bu da yetiyor, aynı şeyi görüyor işte.
yemin ederim doğru. <laughs> Vallahi doğru.
Şimdi kural tanımayanlar var mesela. Sürekli o arabanın sağda bunu solundan zikzak çizerek gidenler var.
Hı hı.
Bunlar bilin ki size de hayatta aynı şekilde travmalar yaşatmaya yatkın olan insanlar.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Onlar öngörülemez.
Bu çok şey, bir saniye. Şimdi trafikte böyle sürekli bir sağdan soldan bir yerlerden sollama yaptı, zikzak çizdi, gitti. Hani hocam şey var ya psikolojide işte bu son dönemlerde de çok şey bazı terimlerin de isimleri değişmiş.
Normal hayatında da öyle gider hocam.
Hani bizden böyle artık iki sonraki kuşak neredeyse kullanıyor diyeceğim şimdi. Hani var ya bu gaslighting, işte love bombing falan filan. Şimdi hocam hani şey yapıyorlar işte bana geldin gittin. Bir arıyor bir aramıyor. Mesela bana da danışmanlıklarda ya Damla Hanım bir arıyor bir aramıyor. Bir arıyor bir aramıyor. İşte 3 gün var 5 gün yok. Aslında bunlar zikzak çizenler mi?
Sizi bir önüne alıyor bir arkasına alıyor hocam.
<laughs> Aa, bir dakika ya, bu o kadar ilginç ki şimdi bunu ben mesela sen de hani sayı ilmi hocasısın, ben de bunu sayılarda yorumlarız, işte astrolojide yorumlarız, ya da işte psikolojide yorumlarız. Birçok alanda aslında bunun karşılığı aynıdır. Yani hani şey var ya işte geldi gitti, 3 gün aradı 5 gün yoktu falan. Yani ki özellikle ilişkilerin aslında uzun ilişkilerin bu tarz ilişkiler de çok uzun sürüyor ve kişilerin hayatlarını artık mahvetme noktasına gelmiş oluyor. Şimdi ben bunu her yerden yorumlarız dedim ama trafikten yorumlayacağımızı gerçekten şu an pes diyorum.
Ben
Adam sağa sola sağa sola sürekli gidiyorsa
aynen.
Hocam ben bir de şeye çok dikkat ederim. Mesela trafik çok yoğundur.
Hı hı.
Ama o kişi hiç trafik kurallarını da çiğnemeden bir çözüm üretiyorsa ve de bir de konforlu bir araç kullanıyorsa bence doğru bir kişidir.
Aa, çok iyi.
Çünkü tabii ki hani şehrin hani bu tarz çok tıkanıksa ben şuradan da yol alabilirim diye bir alternatif çözüm üretebiliyorsa, normal hayatta da takılmıyorsa.
Hı hı. Alternatif. Önüne bir engel çıktığında aslında şey yapmamak, sizi yarı yolda bırakmayacak. Yani devam edecek, hayat yolunda da aslında size devam edecek, çözüm üreten bir kişi ve konforlu bir aracı varsa, ama konfor tabii ki burada lüks gibi hani algılanmasın. Yani bazı kişilerin arabasına biniyorsunuz, pislikten geçilmiyor. İşte var, bizim arkadaşlarımızda da var. Ya da işte bakıyorsunuz gerçekten bu hani lüksle alakalı bir durum değil, marka modelle alakalı bir durum olduğunu çok düşünmüyorum hocam ama hani böyle içinin temiz olur, düzenli olur, koltukları işte yırtık olmaz, bir şey olmaz.
Değil hocam. Hocam imkanlar dahilinde en iyisini, en konforlusunu almak çok önemli.
Konforludur. İmkanlar dahilinde. Hı hı.
Bir de hocam şöyle bir şey de var. Mesela bazıları da ısrarla, mesela 2024 model arabası vardı ama 2025'ini alır.
Hı hı.
O hep yenilikçidir.
Ha, hep yeni modeli alır.
Hep hayata bir heyecan katar, bir güzellik katar.
Ha. Hı hı.
Tabii ki yine imkanlar dahilinde bundan bahsediyorum. Ama bazısı da imkanı çok geniş olduğu halde bir bakarsın hep eskiye gider. Hep <coughs> hani 40 sene, 50 sene önceki model arabaları takıntılıdır.
Hı hı. Antikacı.
Antika <laughs> demiyoruz aynen.
<laughs>
Bunlar da hocam geçmişe takıntılı olan insanlar, geçmişle bağlarını koparamayan insanlar.
Aa.
Dolayısıyla bunlarda şey de çıkabilir. Sağlıkla ilgili problemler de çıkabilir. Hani böyle kas spazmları çok yaşayabilirler. Özellikle sindirim sistemiyle ilgili, bağırsakla ilgili sorun yaşayabilen insanlardır.
Hı hı.
En azından bu da bir bilgi olaraktan bulunsun.
Çok ilginç. Peki ha bu şey eski model araba alanlarda, yeni model alanlar daha yeni, yani geleceğe odaklı.
Evet. Yeni model alanlar her an size yeni bir heyecan yaratır. Her an hayatı nasıl daha iyi götürebilirim, nasıl güzelleştirebilirim diye düşünen bir zihin yapısıdır.
Hmm. Daha iyiymiş yani. Özellikle de ilişkilerde aslında böyle kişi baksın yani adam sizle yeni bir geleceğe de odaklanabilmiş olabiliyor değil mi hocam? Yani hani bunu ilişkiler anlamında da yorumlarsak.
Aynen.
Şimdi ben o zaman görüştüm birisiyle, ben demeyeyim de birisi yani <laughs> diyelim, ben olmayayım. Yani baktım hep böyle eski antika şeyleri aslında hayatında tutmaya çalışıyor. O zaman insan der ki bu eski sevgilisini de unutmamıştır şimdi.
Aynen hocam, aynen hocam. Zaten
Al şimdi bizde de takıntı yaptı kendi hali. <laughs>
aynen hocam ve yani bilin ki sağlık problemleri yaşar zaten.
Aa, aman aman uzak duralım.
Gelecek planı yapmak için çok doğru bir kişi değil.
Antikacılardan uzak duruyoruz. Evet, evet. Peki hocam var mı böyle benim sormadığım, değinmediğimiz bir şey?
Vallahi benim de aklıma gelen çok özel bir şey yok şu anda hocam.
Hı hı.
Gelirse ama siz yine sorarsınız.
Tamam.
Yeni bir program daha yaparız.
Tamam, tamam. Tekrar bir araya geliriz diyelim. Çok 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 ilgi çekici bir konu ve gerçekten hani bir trafikteki davranış şeklinin gerçekten hayatımıza bu kadar yansıyabileceğini ben hiç düşünmezdim, hiç tahmin etmezdim.
Hocam siz bana bir de hani ilişkilerle alakalı yayın öncesinde gerçi konuşmuştuk. Bir kişinin iki evlilik.
Evet, evet. Bunun videosunu paylaşacak Mustafa Hoca Instagram'da. Evet.
Burada da isterseniz yine bu konuya bir şey yapalım.
Tamam.
Değinmiş olalım.
Hadi sorayım Instagram'daki gibi aynı şekilde soruyorum o zaman. Şimdi bu yayını izleyenler için yayının sonunda sürpriz olsun. Hocam, kimler iki evlilik yapar? <laughs>
Hemen şöyle yapıyoruz hocam. Aktif elimize bakıyoruz.
Baktım.
Kişinin aktif eli. Baş parmağı ele bağlayan bölgede bir çizgimiz var.
Hı hı. Evet, tam şöyle boğum noktası.
Bu çizginin hemen üstünde bir çizgi daha olacak.
Şurada.
Evet.
Evet.
O çizginin tamamen parmağı kaplaması lazım. Eğer ki parmağı tamamen sarmıyor ise, yarım ise ya da çok ince, zayıf ise bu kişiler <laughs> evet, bu kişiler birden fazla evlilik yapabilir.
Hı hı. Herkes şu an parmağına bakıyor. <laughs> Vallahi benim bütün ve tam. <laughs>
<laughs> Süper hocam, süper.
Ne dedik? O zaman baş parmağımızın boğum çizgisinin üstündeki çizgi böyle şey dallı budaklıysa, ben kendi <laughs> dilimle anlatayım. İşte yarımsa, kısaysa, inceyse iki ya da ikiden fazla evlilik yapabilir.
İnce ise, yarımsa yapabilir.
Ama benim gibi tamsa, bütünse, <laughs> benim gibi özellikle belirteyim. Tek evlilik.
Sizin bu arada adalet duygunuz çok gelişkin hocam.
Hocam hiç tahammülüm yok ya.
Siz haksızlığa hiç gelmiyorsunuz.
Adaletsizliğe hiç hiç yok yani.
Bir de şöyle bir şey, hani normalde mesela esneyebilme noktalarınız var ama adalet konusu sizde çok gelişmiş. Kendinizle alakalı değil sadece.
Hı hı.
Hani burada hiç tanımadığınız bir kişi bir haksızlığa uğrasa onun için dahi mücadele verirsiniz.
Yo yo, tabii ki tabii ki. Onun için daha da çok mücadele <laughs> veriyorum ben hatta. Kesinlikle öyle, kesinlikle. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Buradan bakıyoruz dedik ya, buradaki boğumun üstündeki çizgiden. Başka bir tane daha söyle hadi. Bir ipucu daha var.
Var, birçok nokta var hocam. Hadi bir tane daha şey yapalım, bir tane daha verelim pratik görünebilecek şekilde. Bunda da hocam serçe parmağımızın altına geliyoruz.
Tamam.
Şöyle avucumuzun içinde en üstte bir ana hat çizgimiz var.
Tamam. Şöyle.
Bu çizginin bitim noktası zaten serçe parmağımızın altına geliyor.
Hı hı. Tamam.
Şimdi serçe parmağımızın boğumuyla bu çizginin arasında bakın çizgiler vardır.
Evet.
Bazılarında bir tanedir, bazılarında iki tanedir.
Hı hı.
<laughs> Çizgi sayıyorum.
Onlar bizim sevgi, gönül çizgilerimiz hocam.
Aa, çok güzel.
Onlar da bizim evliliklerimizi gösteriyor.
O zaman burada bu serçe parmağın boğumuyla şuradaki ana hattaki çizginin arasındaki bir tane çizgi o kalın ve derinse evet bir evlilik.
Evet. Bir evlilik demek. Evet.
Ama bir de böyle ince ince çizgiler var ya, onlar da şey miydi?
Onlar da evlilik olmayan ama <laughs> ilişki olan çizgiler hocam.
Evlilik olmayan ama evlilikten dönen çok aşık oldum öldüm bittim ilişkileri onlar da o zaman diyebiliriz. Peki.
Evet hocam.
Vallahi muhteşem. Evet hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdin. Tekrarını yapalım diyelim o zaman.
İnşallah hocam.
Ben de soru bitmez.
Ben de keyifle sohbet ettim. İnşallah devamını getiririz hocam. Mustafa Uygur'la İlmi Sima kanalından bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın, ilimle kalın. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Hoşça kalın.